Kazanır.
İyi olan kazansın.
Göster öyle. Hem bunlardan hem onlardan. Maşallah arkadaşlar. Maşallah iyi gördüm sizi ya. Hep aynı grupuz ha.
Biz de seni
Bugün de güzel bir zaman geldiniz.
Bak mesela şimdi mesela Evet, evet.
Bak şehidimize uğradık hep beraber. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Size başarılar diliyorum arkadaşlar.
Gençler hoş geldiniz. Hoş bulduk.
İzmirlisiniz.
Hoş bulduk.
Kendi takımınızı
Gelin size bir çay ikram edeyim.
Evet abi.
Sağ olun.
Vallahi şu an bir yere gitmemiz gerekiyor.
Uşaklar.
Bizans İmparatorluğu'nu tutuyor yani.
Çünkü cenazeye katıldık. Öyle mi?
Uşaklar ben size başka bak.
Bugün de konuştuk.
Hepinize yeter abi.
Allah Allah kabul eylesin.
on kişi var mı? Herkese bir tane sigara. Herkese bak bu sigaradan yakacaksınız tamam mı?
Sigara değil.
Bu Trabzonspor sigarası.
Tamam abi.
Bakın Allah'ınıza kurban olayım. Sağ olun uşaklarım.
Sıkıntı yok.
İzmir'de bu vatandandır ha.
Hoş geldiniz.
Ben buralıyım Göztepe. Buralı mısın?
Nasıl Trabzon'da nasıl karşılandınız?
Rumula mumula ben tanımam. Bize de fazla var yani.
Müthiş abi, müthiş. Çok teşekkür ederim.
Sıkıntı var mı?
Sağ olun.
Arkadaşlar sizi gözlerinden öpüyorum.
Bana bak.
Allah razı olsun.
Rizelli, bak.
Herkes, her, herkes bir şeyler ikram etmeye çalışıyor.
O Rizeliler kimi sizleri yıkmayın ha.
Evimizde hissettik, evimizde.
Çocuklar
Değil mi?
Sağ olun.
gözlerinden öpüyorum diye. Bak
Allah
Demek ki mede,
haftalık
razı olsun.
medenice gelen medenice uğurlanıyor demek ki.
peynir yedirin ha. Trabzon'un meşhur peynirisi. Tamam.
Evet abi.
Ha, güle güle gidin.
Hadi başarılar diliyorum. İyiyi alkışlayalım, kötüyü övelim ha.
Allah razı olsun. Başarılar.
Nereye?
Başarılar abi.
Size de başarılar.
İbrahim abi gel bakayım. Nereye gidiyorsun? Ya bu şakalın.